Ay, beni de uyku tutmadı ya. Of. Vallahi ah karnım ağrıyor. Ah. Hayır. Olamaz. Hayır. Ah, galiba doğuruyorum. Ah. Ah. Yardım edin, canım acıyor.
Korkmayın, buradayım. Hemen sizi içeriye alacağım. Korkmayın. İşte geldik.
Hastanın yakını siz misiniz?
Hayır.
Maalesef hastayı kaybettik efendim.
Anne, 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 anne. Anne nerede anne?
Selam küçük oğlan. Seni çocuk esirgeme kurumuna götüreceğiz.
Yes, yes.
Burada bir sürü arkadaşın olacak.
Yes, arka, ay, ayak, ayak, arkada.
Evet arkadaş. Şimdi ama elindeki çantadan elbiselerini giymelisin.
Emne?
Elbise elbise yavrum, Allah'ım ya.
Evet. Elbise.
Ha, elbise.
Tamam. O, tamam abi.
Hadi görüşürüz. Hadi gel bakayım.
Tamam. Kucak. Kucak.
Kucak yok ya.
Kucak abi.
Evet, işte geldik. Efendim, bu çocuk annesini kaybetmiş. Doğur doğmaz. O yüzden bunun işlemlerini yapıp alabilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki alırız. Çok geçmiş olsun.
Çocuğum, ben bir tuvalete gideyim de geleyim. Tamam mı?
Tamam abi. Aman, kaçış planları başlasın. Öncelikle bir kağıdımı alayım da şuradan. Heh, tamam. Ne yazıyordu önce? Güvenlik tuvalete gidince biraz yakınlaştırayım şöyle. Heh. Güvenlik tuvalete gidince buradan tüymek. Yani tüymek ne? Tüymek yani kaçmak. O zaman hemen buradan yok olma vakti. De ne yazıyordu? Tüymek yazıyordu. Aa, şuna bak. Şurada ne var? Burası bir okul. O zaman okula gitme vakti. Okul.
Çocuğum, neredesin oğlum? Neredesin? Nereye gittin? Buraya gel.
Ben de bir tuvalete gireyim ya. Çok da tuvaletim gelmişti, bir gireyim. Çok da sıkışmıştım, bir gireyim ya. Ah, abla sen burada ne yapıyorsun? Burası erkekler tuvaleti değil mi?
Ya aman çok sıkışmıştım.
Ne yapayım?
Of ya of tamam. Galiba burası erkekler tuvaleti olmalı. Bakayım üstüne yazıyor. Boy. Bro inşallah burada. Umarım burası erkekler tuvaletidir. İnşallah. O zaman tuvalet yapma vakti. Oh be. Oy.
Gideyim de şu tuvaleti bir temizleyeyim. Şimdi ben eşek sıpaları tuvaleti vallahi pislik pislik bir temizleyeyim. Lan sen burada ne yapıyorsun?
Abla götümü siliyordum. Aa!
Çabuk git buradan.
Aa! Aa!
Bok götürüyor içeriye.
Aa!
İçeriye bok götürüyor lan. Pislik vallahi seni. Gel lan buraya.
Bokumu ye.
Gel.